Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Fatma Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Çalışıyorum. Özel bir finans kuruluşunda yönetici olarak çalışıyorum.
Çok güzel.
Onun dışında gezmeyi çok seviyorum. Hem şehir içinde, hem şehirler arası, hem ülkeler arası seyahat etmeyi ve gezmeyi seviyorum.
Oh. En çok nereyi sevdiniz, gezdiğiniz?
Ee, şöyle Uzak Doğu'ya da gittim, Avrupa'ya da gittim. Hepsinin tadı başka. Ülkemizde bence en güzeli.
Çok güzel.
Ee, mümkün olduğunca çok yeri görmek, sadece görmek değil, hem kültürlerini tanımak, hem yemeklerini tanımak, hem insanlarını tanımak.
Hı hı.
Ee, benim için çok güzel, zevk verici bir şey.
En çok nerenin yemeğini sevdiniz?
Ay, İtalya'yı çok seviyorum.
İtalya'yı. Aa.
Ya Fransa yemeklerini beğenmedim mesela.
Yani zaten bence Fransız mutfağı abartılıyor deyip kendi başımı belaya sokar mıyım sandınız, asla sokmam.
Evet.
Ee, İtalyan mutfağını ben de seviyorum açıkçası.
Ama en güzeli, en güzeli ama Türk mutfağı gerçekten bayılıyorum.
Tabii tabii, çok yani bilinmediği kadar dünyada zengin bir mutfak Türk mutfağı.
Çok hem de yapmayı da denemeyi de seviyorum.
Evet. Teknikler açısından da çok zengin yani.
Ee, çok, çok kesinlikle.
Ee, ama işte ne bileyim, tarhanayı birinin anlatması lazım işte gidip Avrupa'ya da. Onunla da kim...
Evet.
E...
Gerçi hani son zamanlarda böyle biraz daha hem sürdürülebilirlik hem gastronomi biraz sektör olarak gelişiyor gibi görünüyor ama e, bence muhtemelen yapanlar vardı ama tabii hala gelişim alanı var bence.
Tabii, tabii, tabii. E tabii mesela yani çok böyle uz- uzayacak konu da yani peynir, bizdeki peynir çeşidi çok fazla yok yani dünyada ama biz dünyadan gelen peynirleri aa nasıl peynirmiş falan gibi.
Peynir demeyi.
Kelimelerle aranız nasıl diye soracağım.
Seviyorum. Çok seviyorum.
Evet.
Özellikle hani böyle bilmediğim kelimelerin anlamlarını araştırmayı, yeni kelimeler öğrenmeyi seviyorum.
Hmm, sever misiniz bakmayı?
Evet, hemen anında böyle açıp bakmayı seviyorum.
Harika. Yalnız mı geldiniz? Kim efendim arkadaşınız?
Arkadaşımla geldim.
Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Nereden arkadaşınız?
İş yerinden aynı ofisteyiz, evet.
İş yerinde. Aynı ofistesiniz. Harika. Peki e, selam göndermek istediğiniz kimse?
Ee, evet, canım aileme, canım arkadaşlarıma.
Hepsi canınız.
Hepsini, hepsi canım, hepsini çok seviyorum.
<laughs> Harikulade.
<laughs> Ee, buradan çıkışta herhalde haber vereceklerim daha var, vermediklerim var. Ee, hepsine buradan selamlarımı gönderiyorum.
Ha.
Hepsini seviyorum.
Biz de Fatma Hanım'ın ekran başındaki bütün e, tanıdıklarına selam gönderiyoruz o zaman. Şimdi efendim altı bin beş yüz puanı geçeceğiz.
İnşallah.
İnşallah. Yani kaza yaşamazsak aslında rahatça geçebileceğimiz bir puan gibi.
Arkada iyiydi biliyor musunuz? Arkada fena değildi de.
Tahmin ederim. E, Kerem Bey de arkada iyiydi.
Evet.
Buraya gelince bir şeyler oldu.
<laughs> Buraya gelince iş değişiyor.
Aynen. Süreyi iyi kullanmaya gayret edelim.
Hı hı.
O çözülecek bence.
İnşallah.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Su ve yakıt gibi sıvıları depolamaya yarayan araç.
Depo. Ee, harf alayım.
Hayır. Aldık. Su nokta noktası.
Su. Tankı. Tank.
Tank doğru cevap. Dört harflerdeyiz. Fransızca kökenli fizikten geliyor efendim. Bakalım.
Elektriğe karşı hiçbir tepkisi olmayan.
Nötr.
Nötr doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Yapım eki almış, Türkçe kökenliymiş. Gelsin bakalım öyle miymiş? Bir şeyin iyi gelişmesi, iyi bir durumda kalması için verilen emek. Çok basit düşünün.
Çalışma, çaba.
Çok basit düşünün.
İyi. Harf alayım.
Tabii.
Ee,
Mesela bahçe, çocuk.
bakım.
Bakım doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli efendim. Tek kelime yine. Gelsin sorusu. İnsanın bu dünyada giydiği son giysi.
Kefen.
Kefen doğru cevap. Soruya bak ya. Tövbe estağfurullah ya. Altı harflerdeyiz efendim. Arapça kökenli yine tek kelime. Bakalım. Uygun ve kaçırılmayacak durum veya olay.
Ee, kelime harf alayım.
Aldık.
Hmm.
Uygun nokta nokta.
Fırsat.
Fırsat doğru cevap. Altı harfli yine Fransızca kökenli. Gelsin bakalım. Atmosferde bir alçak basınç alanı çevresinde hızla dönen rüzgarların oluşturduğu şiddetli fırtına.
Rüzgar, lodos.
Harf alın.
Ee, harf alayım.
Aldık. S. Alın alın.
Harf alayım.
Aldık efendim. İ. Alın efendim.
Alayım bir tane daha.
Aldık bir tane daha. O. Alın.
Alayım, harf alayım.
Alın alın. Alın. Aldık. N.
On.
Hayır alın efendim.
Harf alayım peki.
Aldık bir tane daha aldık. L.
Siklon.
Siklon doğru cevap. Bunu harf almadan çok zordu.
Bu roketmiş ya.
Tabii canım. Yerleştirmiş oraya, orada gülerek seyrediyor bizi. Yedi harflilerdeyiz efendim. Yapım eki almış, Türkçe kökenli. Bakalım. Şüphelenmeye sebep olan, şüphe uyandıran. Şüphe.
Harf alayım.
Aldık peki alalım. Aslında şüphenin böyle... Hayır.
Endişe yok. Ee,
Alın bir tane daha.
harf alayım.
Aldık efendim, bir tane daha aldık. K. Gidiyor süre.
Hmm, bir tane daha alayım.
Alın bir tane daha. Aldık efendim.
Hiç aklıma bir şey gelmiyor. Kuşku.
Kuşku ne?
Kuşkulu.
Kuşkulu doğru cevap. iki bin altı yüz puanla geldik yarışmanın ortasına. İyi bir puan.
Böyle oluyormuş.
<laughs> Böyle oluyormuş evet.
<laughs>
Ee, biraz fazla harf kullandık açıkçası ama siklon bizi biraz sarstı. bir dakika elli beş saniye süremiz var. O biraz az gibi.
Tamam.
Biraz daha sıkı durmamız iyi olur. yirmi iki harf var daha kullanabileceğiniz.
Tamam.
Yani Kerem Bey'i geçebiliriz e, stres yapmaksa.
Hı hı.
Diyorum ve devam ediyorum. Yedi harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor efendim istediğimiz cevap. Bakalım. Haysiyet, izzeti nefis anlamına gelen bir tabir
Şeref, e,
gibi bir şey. İki kelime ama. Harf alın isterseniz.
ar namus, harf alayım.
Aldık efendim bir tane. S güzel yerden geldi. İnsanın önce kendine
Durdurayım mı?
harf alın.
Harf alayım.
Aldık. Ö.
Öz saygı,
Evet, öz saygı doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. İki harfli mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Gelsin soru. Bir şeyi yapmaktan veya vermekten kaçınma, mahrum bırakma.
esirgeme,
Esirgeme doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Jeolojinin yer kabuğunun hareketlerini inceleyen dalı.
ee, deprem bilimi, e, harf alayım.
Aldık. K.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha aldık. T. Alın efendim.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. İ.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Hah.
Tektonik.
Tektonik doğru cevap. Dokuz harflilere geçtik. İki kelime istiyoruz cevap olarak. Bakalım soruya. Hardal rengi anlamına gelen bir söz dizisi.
Sarımsı, sarımtırak.
Yok. İki, iki kelime.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. S. Güzel yerden geldi.
Sarı.
Ha.
Ne sarı?
Ne olabilir?
Ee, açık sarı.
Hayır.
Kapalı sarı.
Gibi bir şey aslında.
Koyu sarı. Ee, harf alayım.
Ee, harf alın. Aldık harf. İ.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık. Süre gidiyor. Hah.
Ee, sihir sarı yok.
Hayır.
Ee, kirli sarı.
Kirli sarı doğru cevap. Efendim sekiz saniyemiz kaldı. üç tane sorumuz var. Tek kelime mastarla bitiyor. Mecaz anlam. Hallederiz bence. Gelsin bakalım soru nasıl geliyor? İnsanlar için kabalıktan kurtularak toplum tö- törelerine uygun hale gelmek anlamına gelen bir söz.
Harf alayım. Kabalıktan
Kabalıktan kurtularak toplum törelerine uygun hale gelmek anlamına gelen bir söz.
gelmek. Ee, uymak, e,
Hayır hayır bu şey mecaz biraz e, yetiştirmek gibi bir şey bu. Yani e, insanlar için kabalıktan kurtulma. Mesela kaba insana ne denir?
iyileştirmek, kaba insana
Argo'da mesela ay yani nokta nokta gibi biri.
Ha, değil değil yok böyle e, deriz ki yani yuh ne kadar hiç de anlamıyorsun bu işlerden nokta nokta gibi birisin.
Kaba saba. Daha iyisi. Kaba saba.
Evet.
Aa, yok.
Açalım. Yontulmak olacaktı. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Burada patlanır mı ya? Bir de patladığımız yere bak.
Evet.
on harfli iki kelime mastarla bitiyor.
Son iki sorum.
Son iki soru. Gelsin bakalım. Gereğinden çok bir şekilde harcama yapmak anlamına gelen bir söz.
Harf alayım. Alamadım.
Alamadık. Almışız.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Gereğinden çok bir şekilde harcama yapmak.
Evet. Ne harcıyoruz?
Ee, para harcıyoruz. Parayı saçmak.
Evet.
Para saçmak.
Hah. Para saçmak doğru cevap. Süreyi de bitirdik.
Tüh. Son soruyu göremeyecek miyiz?
Zaten son soru yok. Ben size sonra söylerim.
Tamam, merak ettim.
<laughs> dört bin dokuz yüz puan aldık.
<laughs>
İnanılmaz bir şekilde Kerem Bey'in nazarı değdi diye düşünüyorum. Ee, bu sizin potansiyelinizin çok altında. Umarım tekrar karşılaşırız Fatma Hanım.
Umarım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Rica ederim. Sağ olun.
Hanımlar beyler, Fatma Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve son yarışmacımız geliyor.